Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları A Y T Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda on sekiz nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip bir de yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. A, B, C boş kümelerden farklı kümelermiş. Tamam. S A beş elemanlı, S B altı elemanlı, S C de altı elemanlıymış. Güzel. Ee, F A'dan B'ye. Durun bir saniye, bir saniye, bir saniye. Böyle bir tane A kümesi çizelim. Şöyle bir tane B kümesi çizelim. Şöyle bir tane de arkadaşlar C kümesi çizelim. Bunun içine bir, iki, üç, dört, beş yazalım. Hani S A beş elemanlıydı ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı yazalım. F A'dan B'ye demiş. Tamam. F A'yı B'ye götürüyormuş. G de B'yi C'ye götürüyormuş. G de B'yi C'ye götürüyor. Tamam. Şimdi diyor ki bunlardan hangisi her zaman yanlıştır? Yani doğru olması imkansız. Şimdi F birebirdir. Doğru olabilir. Evet bakın bu buraya gider. Bu buraya gider. Bu buraya gider. Bu buraya gider. Bu da buraya gider. Bakın birebir oluyor. Yani bu doğru olabilir. F örten olabilir. A bu da alt elemanlı. Şey G pardon. G örten olabilir. E bu da alt elemanlı, bu da alt elemanlı. Evet. Bu buraya giderse, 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 bu da buraya giderse. A örten oldu. Yani doğru olma ihtimali var. Tamam. Yani bu da doğru olabilir. Biz kesin yanlış arıyoruz. O zaman ben bu araları bir sileyim. Şu araları bir sileyim. Gençler izleyin, izleyin, izleyin. Yalnız üç kaldı elimde. Bu da kesin yanlıştır. Diyor ki F örtendir. İmkansız. Niye imkansız? Oğlum A kümesi beş elemanlı. B kümesi altı elemanlı. La oğlum hepsi farklı yere gitse bile örten olması imkansız. Mutlaka bir tane en az açıkta elemanımız kalır. Örten diyor, yalan söylüyor. Hangisi her zaman yanlıştır? <laughs> Yalnız üç her zaman yanlıştır. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. İçinde beş yüz litre su bulunan. Tamam. Ee, üstündeki depodan dakikada bak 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 beş x bölü iki litre su akıtıyormuş. Bir de aşağıda arkadaşlar suyu boşaltıyormuş. Dakikada üç x litre. Tamam, boşaltıyor. Diyor ki e, x dakika sonra depoda bulunan su miktarının e, denklemi hangisidir? Gençler Fx eşittir. İçinde beş yüz litre suyumuz vardı. Eksi.
Evet. Eksi. <laughs> Niye eksi? Çünkü e, bu boşaltacak. Şöyle diyelim üç x dakikada üç x boşaltıyordu çarpı x artı. Niye artı? Çünkü bu dolduruyordu. beş x bölü iki çarpı x. Gençler bu x dakika, bu da x dakika ya. Bunlar birer dakika ki. Yani birer dakikadaki doldurma litreleriydi. Bu da aynı şekilde dakikadaydı. O zaman x dakikada şu ne kadar boşaltır? üç x çarpı x. Bu x dakikada ne kadar doldurur? İşte alttaki boşaltır, üstteki doldurur. Bunda boş şey doldurması beş x bölü iki çarpı x. Boşalttığı için önüne eksi kattım. A benden A bu sonucu istiyor. Şimdi bunu arkadaşlar biraz düzenleyeceğiz. beş yüzü yazdım. Allah hocam yazalım. Şurası eksi üç x kare. Şu da beş x kare bölü iki. beş x kare bölü iki. Hadi çarpalım. Yani fx'imiz ne oldu arkadaşlar? beş yüz şu eksi altı x kare beş x kare ile topladım. Eksi x kare bölü iki. Var mı böyle bir şey şıklarda? Var mı böyle bir şey şıklarda? Hocam tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Şimdi şurası A. Gittiği yer bakın yazmış zaten F A. Yani şu gittiği yer. E, gittiği yer dedim de biraz yukarıya yazdım. <laughs> Şu gittiği yer F A. Şurası iki A. Gittiği yer fonksiyonda bak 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 G iki A. Zaten bu G fonksiyonu A, A. Şurası da G iki A. Soru benden şu dikdörtgenin nesini istiyor? Çevresini istiyor. Hemen bulalım. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Tabanımız kaç birim? iki A'dan A çıktı A. Şurası A. E, üst taban da A. E, o zaman e, çevre bulunurken bir defa iki A'mız olacak. Artı. E, bu sol ve sağ kenarlar da birbirine eşit ya. E, şu uzunluk üsttekinden alttaki çıkmaz mı? Evet hocam. Yani yani yani. G iki A'dan aldım elime kalemi. G iki A'dan F A'yı çıkardım. Bu bir kenarın uzunluğudur. A bunu bir de iki ile çarptık mı soru bitmiştir. Bu sana neyi verir? Hocam bu bize çevreyi verir. Soru bitmiştir. Var mı böyle bir şey şıklarda? Var mı böyle bir şey şıklarda? Var mı böyle bir şey şıklarda? iki A artı iki çarpı evet var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam.
Güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın A noktasında ulaştığı andan itibaren geçen süre x olmak üzere. Arkadaşlar şuradaki x süremizmiş. Süre. Tamam. Yani zaman. <laughs> Kendisi diyor. Ve bize e, Px polinomunu da tanımlamış. Yani P e, x polinomunu ta- tanımlamış. Bu da hızını veren. Ha, Px'in e, ismi neymiş? Hız. Şuradaki x'imiz ne? Süre. Tamam. E, nasıl tanımlamış? Diyor ki mx çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki artı n. Tamam. Diyor ki px polinomunun x ve x eksi üç ile bölümden kalanları da bize vermiş. E, sıfıra işte, sıfıra işte. Yani p sıfır eşittir sekiz ve p üç eşittir dokuz. Tamam. Onları da yazdım bir kenara. Şimdi, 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 şimdi. Hemen bunları arkadaşlar yerine yazalım. Mesela P sıfırımız sekiz ise x'e sıfır yazınca şurası komple sıfır olmaz mı? Evet, çarpımda x var ya. Geriye n kalır. Demek ki n'imiz neymiş arkadaşlar? N'imiz sekizmiş. Tamam. N'e e, bir de x'e üç yazalım. Yani üç çarpı m. Evet, x'e üç yazıyorum. üçten bir çıktı iki. üçten iki çıktı bir artı n. E, n'i kaç bulmuştum? sekiz bulmuştum. Eşittir dokuza. Şu sekizi karşıya attım. altı m eşittir birden. M'i ne buldum? bir bölü altı buldum. Tamam, polinom ortaya çıktı. Yani senin Px polinomun bir bölü altı çarpı m bir bölü altı bulduk ya, x çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki artı sekiz. Soru benden ne istiyor? yedinci saniyedeki hızı nedir diyor. Evet. yedinci saniyedeki hızı istiyor. E, x'imiz süre değil miydi? Yani soru bizden kısaca P yediyi istiyor. Hız demek Px diye. Hadi. bir bölü altı çarpı x'e yedi yazdım. Şurası yedi. yediden bir çıktı altı. yediden iki çıktı beş. Artı sekiz. Ee, altı, altı, pardon. altı altıyı götürdü diyorum. <laughs> beşi götürüyorum. <laughs> altı altıyı götürdü. yedi kere beş otuz beş artı bir de sekizimiz var. Ona dikkat edin. Cevap kırk üçtür. Var mı şıklarda kırk üç? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Nasıl? Haydi. Px polinomun x ile bölümünden kalan eksi yedi. Katsayılar toplamı da sekiz. E, x ile bölümünden dediğine göre sıfıra eşitlediniz. X yerine sıfır yazdınız. Yani P sıfır eksi yedi. Katsayılar toplamda da x yerine bir yazıyordum. Eşittir sekiz.
Tamam. Şimdi derece Px de birmiş. O zaman sen benimle dalga mı geçiyorsun? Benim Px'im mx artı n gibi bir şeydir işte. E, P sıfır eksi yedi ise o zaman buradaki n'imiz nedir arkadaşlar? Tabii ki eksi yedidir. Tamam. E, P birimiz de evet katsayılar toplamı sekiz diye. P birimiz de sekiz ise x yerine bir yazdım. Yani m eksi yedi sekizden m'i kaç buldum? M'i de on beş buldum. Yani Px ortaya çıktı. Yani on beş x eksi yedi. Soru benden ne istiyor? Birinci öncülümüz. Diyor ki P ikinin değeri, kardeşim x yerine iki yazsana. otuzdan üç çıktı. otuzdan yedi çıktı. yirmi üç. Tek sayıdır diyor. Tabii ki doğru. P üç. P üçü bulalım. X yerine üç yazdım. kırk beşten yedi çıktı. otuz sekiz. Diyor ki çift sayıdır. Doğru söylüyor. Diyor ki P eksi bir. P eksi biri bulalım. X yerine eksi bir yazdık. Eksi on beş, eksi yedi daha, eksi yirmi iki. Diyor ki tek sayıdır. Kardeşim eksi yirmi iki tek sayı mı? Yanlış tabii ki. Hangileri doğrudur? bir, iki doğrudur. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. A, B, C, D, E, F'nin toplamının sonucu kaçtır diyor. <laughs> Tamam da x yerine bir yazdın mı? Zaten isteneni buluyorsun. Soru bitti. Hadi x yerine bir yazdım. Ee, beşten bir çıktı dört. dört üzeri dört. Ee, iki yüz elli altı mı? iki yüz elli altı eşittir. A eksi iki artı B artı C artı D artı E artı F. Bir de şu eksi ikiyi karşıya atalım. iki yüz elli sekiz A, B, C, D, E, F'nin toplamıdır. Yani cevap iki yüz elli sekiz. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Zaten isteneni bulmak için x yerine bir yazdım. Bu kadar. <laughs> Güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Şimdi, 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 şimdi. Diyor ki fonksiyonun tanım kümeleri verilmiş. Gençler bir defa fx'in bir bölü x olduğunu biliyorum. Tamam da bunun tanım kümesi bir defa şu sıfırlar olmayacak. Niye? Çünkü x sıfır olamaz. O zaman bunun tanım kümesi b'dir. Yani b eşittir bir, iki, üç. A, bu fx'e aittir. Tamam, geriye kaldı. Şu hx de yazalım. Çünkü hx de sıkıntılı gibi. Çünkü paydayı sıfır yapan iki var. E tamam, paydayı sıfır yapan iki varsa şurada iki var, şurada iki var. Aa, o zaman C de bunun tanım kümesidir. Yani sıfıra üç. E geriye bir tek e, A kaldı. O da G x'indir. <laughs> <laughs> Gx'imiz neydi? X artı bir. Bu da A kümesi, onun tanım kümesidir. Yani sıfır, bir, iki, üç. sıfır, bir, iki, üç. Tamam. Buyurun. Benden görüntü kümesini istiyor sanırım. Evet. Diyor ki fx fonksiyonunun görüntü kümesi elemanların toplamı. Gençler, fx'in görüntü kümesinin elemanları toplamı bu biri, bu ikiyi, bu üçü yazacaksınız. Yani bir. E, ikiyi yazdım bir bölü iki. üçü yazdım bir bölü üç. Bitti. Bana bunları toplayın bir. Bunun altına gözükmeyen bir var. altıda eşlenir. Şurayı altı ile, şurayı üç ile, şurayı da iki ile mi çarptım? altı, beş daha on bir bölü altı. Tamam. Diyor ki Gx'in görüntü kümesinin elemanları toplamına oranı. Aa, Hx'i istemiyor. Yani şu ara elemanla benim işim yok. Tamam, sıfırı yazalım. biri yazalım. ikiyi yazalım ve üçü yazalım. sıfırı yazdım bir. biri yazdım iki. ikiyi yazdım üç. üçü yazdım dört. A, bunların toplamı kaçtır arkadaşlar? E, dört, üç daha yedi. üç de burada var on. <laughs> Benden şunun şuna oranını istiyor. Yani on bir bölü altı bölü on. Altına gözükmeyen bir var. Üst taraf aynen yazılır. Alt taraf ters çevrilir, çarpılır. Tamam. Cevap kaç çıktı arkadaşlar? on bir bölü altmış. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. <laughs> Px polinomunun eğer sıfıra eşitleniyorsa x değerleri bu polinomların sıfırlarıymış. Tamam. Px'in bir ve eksi iki bunlar sıfırlarıymış. Yani P birimiz de sıfırmış. P eksi ikimiz de sıfırmış. İkinci derecedenmiş. Tamam. O zaman benim Px'im nasıl bir şeydir? A çarpı e, bir ve eksi iki birer kökse bir çarpanımız x eksi bir, bir çarpanımız da x artı iki. Bitti. Bir de bana bir şey daha vermiş. Px'in x eksi üç ile bölümünden kalan yirmiymiş. Sıfıra eşitledim. Yani P üçümüz eşittir yirmiymiş. Niye? A'yı bulasın diye. E hadi. P üçümüz eğer yirmi ise A çarpı x'e üç yazdım iki. x'e üç yazdım. Şurası ne oldu? beş. Eşittir yirmiden. A'yı kaç buldum? iki buldum. Soru benden ne istiyor? A'yı iki bulmuştum. X eksi bire x artı iki. Soru benden x eksi beş polinomunun katsayılar toplamı. X'e bir yazdım. Yani benden istediği p eksi dört eşittir soru işareti. Hadi iki çarpı. Eksi dört eksi bir daha eksi beş. Eksi dörtten ikiyi topladım. Eksi iki mi? Hepsini çarptım. Cevap kaç oldu? yirmi oldu. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam.
Güzel. Gerçekten güzel bir soru. Diyor ki fx çift fonksiyonmuş. Çift fonksiyonlar arkadaşlar y ekseni onun aynasıdır. Yani y'ye göre e, y ekseninin e, sağında ne varsa y ekseni onun simetri olacağı için solunda da aynı şey olması lazım. Tamam. Diyor ki buna göre eksik kısmı sen tamamla diyor. Vallahi eksik kısım ben gördüğüm kadarıyla sanki bu gibi değil mi? Evet. Şurayı bir tamamlayalım. Bakın. Ah, tamamladım. Yukarı doğru çıkmış. E tam da aynı şey işte. Yukarı doğru çıkmış. Evet. Sonra iki birim sola kaymış. iki birim sola kaymış. Bakın aynısı işte y ekseni onun simetri. Sonra iki birim aşağı inmiş. Şöyle bir şey olmuş. Sonra bir çıkmış ve devam etmiş. İşte bakın sağlan sol birbirinin aynısı işte. <laughs> Tamam. Yani bir fonksiyon ben çiftim diyorsa sağda yani y ekseninin sağında şu mu var? Solunda da aynısı olacak kardeşim. Yani ayna görevi gibi simetri olacak. Tamam. Orijine göre simetriklerde yani grafiğimiz mesela şu olsun. Orijine göre simetrisi de biz buna tek fonksiyon diyoruz. Yani orijin onun aynası. Tamam.